Abi bu inanılmaz, inanılmaz bir şey bu.
Çok seviyorum. Hakikaten bayılıyorum yani.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Vay, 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 vay.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Mükemmel.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Allah'ım yarabbim. Abi yani ölürüz ya bak İnanılmaz ölürüz yani.
Evet, cidden öyle. Cidden öyle yani.
Yok. Peki.
Vay anam babam be. Burası resmen bir harika.
Seviyorum lan. Seviyorum, ne var ya?